Merhabalar efendim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz.
Tekrar gitti dört erkek.
Allah iyilik versin cümlemize ya Rabbim. Ben şöyle dedim bir çekim en azından gündüz şeyi sabahkini tamamlayayım.
Evet.
Akşama da Allah kerim bir şey çekeriz işte. Beğeneceğinizi umduğum şeyler olmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince izlediğinize layık olmaya çalışıyorum. En azından diyorum ki
Yok yok, gitmedim.
izledik ama boş şeyler izlemedik demeleri için çabalıyorum sizin için.
Anasına bıraktım geldim de.
Allah biliyor zaten kalbime. Yeter ki size elimden geldiği kadar hoş tutmaya çalışıyorum. Şöyle bir izleyin. Bak gece gece gezip gezip sonra yine buraya nereye baygın düşsem diyor, arıyor. Gözünün bir tarafı açık yalnız. Bir tarafı açık, sanki milleti gözlüyor. Aa, dışarıda öbürü de siyah var. O da gitmiş kendini dışarıya yatırmış. Evet, ekip buradayız. Yağmur yağdı. Tabii tenteyi mecburen. Ne yapıyordu o? Az önce buraya serene yine yatmış. Bunun adını ne koydun Cihan abi sen?
Onun adı yoktu.
Buna bir isim versen iyiydi.
Onun ismi Karaca.
Karaca. Belli.
Karaca.
Tam bir ismine uygun. Bunun bir kardeşi daha yok muydu?
Karaca gel. He?
Bunun bir kardeşi daha yok muydu?
Allah orada evin içinde herhalde ya, yavrusunun yanında.
Sarı nerede? Abileri nerede bunların?
Sarı Yusuf'un orada ta gelmiyor. Terk etti burayı.
Tabii orada sen niye vereceksin? Onu mama mı yiyor orada? Orada sucuk, süt, salam ne bulursa yiyor.
Yusuf'un orada beni terk etti.
Neden terk etti? Adam orada şey buldu.
He.
Sucuk, salam buldu yani. Ne yapsın?
Yiyip içip yatıyor.
Aziz abi de burada elinde bir telefon.
Az bırak şu telefonu oynamayı.
Aziz abi nasılsın? Seninle sohbet edelim Aziz abi.
İyiyim iyiyim. Very good şu an.
Az bak, az bak. Kalkmış bak bak babasına doğru bak. Bak yanan gelecek. Niyeti bozdu.
İyiyim iyiyim.
Gel. Gel.
Sen nasılsın bayan?
Ben de iyiyim çok şükür.
Melek kaldı tek.
Ben kaldım tek. Özgür az bir depo yapmaya gitti köye. Gidip gelecek. Anam benim şemsiye rüzgardan uçtu. Oh, bayıldı aşağıya, bayılsın. Yatsın biraz. Aziz abi sen anlat bakalım daha ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Ne yapalım? Tahlillerle, tuhlillerle uğraşıyoruz hastayla.
Aziz abi bugün ders çalışıyordu. Eşine neler yapabileceği için. Tek tek derslerini çalıştı. Kağıtlarını çıkarmış.
Gel bak, gel bak, gel bak.
Baktım sergiyi açmış.
Gel bak, gel.
Doktorların verdiği işte notlara bakıyor. Değerlere bakıyor tek tek.
Gel.
Sen ne yapıyorsun oğluş Karaca?
Gel.
Bak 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 nasıl oynuyor bak.
Gel.
Çok seviyor Cihan abisini.
İlaçlar değerleri
Babası onunla.
Gel buraya.
düşürmüş de nasıl yapılır onun hareketine bakıyorduk doktorla da.
Değil mi? Ne olacak şimdi?
Pazartesi tahlil yaptıracağız.
Gel şu, gel.
Ona göre yönümüzü bakacağız.
Allah kerim. Bir şeyler olur inşallah.
Evet.
Gel. Hadi kapıya gel.
Ana.
Düzelecek. Hepsi düzelecek.
Anam dün Aziz abinin ne oldu az anlatsana.
Gel haydi gel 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 gel.
Şu kavgada ben dinlerken ben bittim.
Gel gel gel.
Aziz abi de görmüş. Tabii adam
Yumruklaşmaya başladılar.
Ama önce sağlık ocağında başlamış.
Delikanlılar. Ondan sonra çelme taktı, yere attı. Yerde de ağzına ağzına tekmeyle.
Ay ay yok. Yok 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 yok.
O zaman niye söylettiriyor? <laughs>
Tamam tamam tamam, kapatalım kapatalım.
Ben canlı yayında söylerim. Benim için sıkıntı yok.
Anam yok, tamam tamam.
<laughs>
Dinle, yok dinleyemeyeceğim, bunu fark ettim.
Dövüş nerede oldu?
Aa, bu şeyde olmuş ya, sen duymadın mı? 70 kere Nur'da olmuş.
He, sağlık ocağına.
Ben izleyemezdim. Benim de bir huyum var, hemen atlıyorum olaya.
72'ye olur mu? Burada tam burada ya.
Hiç iyi değil aslında bu işim ama.
Sağlık ocağının önünde.
Millet izlemiş.
Ha, geçenki dövüşü değil.
Millet izlemiş.
İki gün, dünkü önceki gün.
Ha, tamam.
Önceki gün olmuş. Ben eve gitmişim. İyi ki de görmemişim. Ben yine gelirdim oraya.
Benim yapacağım bir şey yok. Kimse ayarmaya gidemem.
Sen ne yapacaksın? Sen zaten rahatsızsın. Millet izleyici olmuş.
Öteki yere düşen adam da vurmuş herhalde.
Sen mi şey olacaksın?
Ulan vursan hoca yere düştükten sonra adamın kafasına kafasına ayakla vuruyordu.
Adam zaten yerden kalkamamış, bayılmış kalmış, ambulans
He.
Bayıldı kaldı.
gelmiş. Tövbe yarabbim.
He.
Yani elini böyle koyup da kendini koruyamadı bile deli adam.
O dereceye düşürmüşler. Kendini koruyacak fırsatını bile vermemişler ha.
Öteki oğlan da gençtir.
Sağlık ocağında olmuş herhalde.
İkisi aynı yaşlarda aşağı yukarı.
He.
He?
Kaç yaşlarında tahmini?
Ya 40-45 yaşlarında vardır. 50, 48 gibi olabilir.
Tövbe estağfurullah.
Yere düştükten sonra hani insan kendini korur ya, böyle yapar da onu da yapamadı.
Bacım, millet ne kadar azgın ya.
Namın abisi o.
He?
Namın.
Hangi?
Namık?
O dayak yiyen. Yere düşen.
Namık kim?
Namık kim?
Caminin önünde zaten camisinin balık satıyor ya, şarapçının.
Aa,
Bekir'in evinde duruyordu ya. Kiracı.
Bilmiyorum ben.
Hani yok yok.
onlar beraber mi balık satıyordu? Efendim anne.
Yok yok.
Kız anne sen deli misin? Öyle şey mi olur?
Namı utanıyorsun sen ya. Şarapçı.
Yok yavrum yok.
Bekir'in evinde duruyor ya arada arada.
Anne yok yavrum yok.
He.
Bir oğlu vardı.
Ben ha çekim yapıyorum. Seni de alırım giderken.
Zayıf, buruk. Şarap içiyordu ya limanlarda boyuna.
Çekim yapıyorum şu anda bebeğim.
Ha, geçen köftecinin oğlu ya yine balık satıyordu. Namın abisi o. Ama onlar kalabalık ben sana diyeyim mi? Söken çocuğu onlar.
Yalnız iş hep büyür.
Söken çocuğu tehlikeli onlar.
Hastaneye götürdüler herhalde.
Aa, o zaman hep bizi bir alacaklar.
Tamam, abrası yarılmıştı, kanıyordu.
Tamam tamam.
Şurasından, abrasından kan geliyordu.
Namık'ı mı dövmüşler?
Namın abisi dayak yiyen yerdeki.
Ay, abisi ha.
Ben alırım kızı, sen dert etme.
En büyükleri. Onlar 5-6 kardeş var.
Ben alırım kızı, sen dert etme.
Yani hastaneye götürdüler mi?
Üşütme anne, içeri git bebeğim.
Götürdüler.
Ne oldu bilmiyorum daha.
Sonradan bir ufak kardeşi geldi onun.
Anacığım şimdi gezmeye gidecekti. Ablama doğru gideceklermiş. Diyor ki saat üzüldüm sen gelemiyorsun diye.
Merhaba, hani eleman ne oldu?
Ben nereye geleyim, olsun boş ver. Yavrum benim işim gücüm var.
Ne oldu eleman?
Ben bir yere gidemem. Şimdi Özgür şeye gitti.
Çalışmak için. Yok mu adam?
Özgür az köye gitti, akşama gelecek. Saat 11'de gitti zaten. Beni bekledi işten gelmem, evden gelmeme.
Allah Allah.
Yani şu anda herkes çay topluyor.
Şimdi ben bekliyorum.
Ha, çay topluyorlar.
Çaya Rize'ye mi gittiler?
Efendim?
Rize'ye mi gittiler?
Rize.
Evet, herkes.
Oralarda tabii ki komşu var da şöyle çay topluyor diyor da.
He. Çay.
Evet, herkes çay.
Sen bir eleman bul buna. Bayana bir eleman bul.
Sen çalışamaz mısın?
Yok, onun çocukları var ki.
Yok, çocukları var ha.
Evet, banka hiç yani olmaz.
Yok yok, çocukları var.
Çocukları var.
Çocuklara bakıyorum.
Sen bana bak, yine aklında olsun bulursan. Bir eleman bulursan buna haber ver.
Tamam, haber vereceğim.
Bana eleman arıyorlar da bir gayret.
He.
Oldu yavrum, üşütme sen içeri git bir tane.
Komşu şurada.
Gelen komşusu Afganlılar.
Anne Afgan, onlar yabancı. Tamam bebeğim. Hadi baba. Bay bay.
Darılan darılsın.
Şey olarak dün biri geldi.
Aile arası öyle
Konuşmaya biri geldi ama adam kaç lira istedi? Günlük 150 lira istiyor. Benim kadar müşterim yok ki yani. Çok gezeceği bir yer yok.
He.
150 istedi. Bir de baktım ki ben çay demlemem diyor. Ben mi demleyeceğim çayı?
130, 140, 150.
Ben olmadığımda kim demleyecek? Hadi ben demliyorum.
Arada 20 lira var, 150 lira yok.
Yavrum yok, okunmadı. Orada kılarsın olmadı. Abdestini alırsın.
Sen şimdi 130 veriyorsun. 130'u veren 150'yi de verir, değil mi?
150'yi veririm de iyi çalışana veririm. Zaten 3 gün alacağım ben.
E tamam da adam ne dedi?
Adam da diyor yani diyor ki çayı ben demleyemem. İşte sabah şu saatte gelemem.
He.
Tamam ben hep ben çalışacaksam bir anlamı da yok zaten.
Yok o gerek yok.
Zaten sen çalışıyorsun.
Zaten ben yapayım bu işi. <laughs>
Sen 160 lira ver de o evinde otursun.
Ne yapalım? İş yerine birini arıyoruz. Aynen aynen.
Hı hı. Ben 160 lira vereyim de sen evde otur da.
Onun demesi işte diyor şöyle olur böyle olur. İşte, temizlik yaparım sadece diyor. İşte bulaşıklarını yıkarsa yıkar. Ben dışarıya sadece servise bakarım diyor.
Oldu canım.
Oldu canım, benim servisim önceki çalıştığım yer 1000 çay satıyor.
Gözlerim var.
Benim 1000 çay satma ihtimalim yok. En fazla 200. Ben nerede satacağım bu kadar çayı? Hüseyin abinin orayı biliyorsun. Oradan gelecekti.
He.
Ta arkaları adam çay satıyor. Ben onun kadar iş yapabiliyor muyum ki uğraşayım yani?
Yaşlı mı? Yaş.
Bizim burada yaşı da var. Bizim burada o kadar iş olmuyor ki.
Yok bu koşturamaz.
Dedim ki
20 yaşının altında olacak burada çalışan.
bana gelecek insan bir de bir şeyleri söyleyebileceğim biri olmalı. Hani ben zaten kimseye emir eder gibi konuşmuyorum. Mümkün olduğu kadar.
Yok
Hatta bana söyletmese de kendi yapsa.
bu biraz sonra diyecek ki <laughs> bulaşığı yıka diyecek.
Kalk bulaşığı ben yıkayacağım mecbur yani. Yapacak bir şey yok.
20 yaşın altında olacak, pratik olacak, hızlı.
Senin
Şimdi
Hızlı, hızlı çabuk olacak.
dediğin
ben yemeğini zaten veriyorum.
He.
Yemeği bazı yer vermiyor. Adam sana 150 verir ama yemek de vermez.
Tabii.
Yemeğini kendin, yemek yemesi de bir sürü para yani bir yere gitsen.
Bunu kim yollamış buraya? Kendi mi gelmiş?
Onu yok Hayrettin abi sağ olsun.
He, Hayrettin ayarlamış.
Ama Allah razı olsun arıyor. Aramaz değil, o da benim için arıyor. Ama ne yapabilirim ki? Adam diyor ki işte böyle böyle ben hep dışarıya. Sen hep dışarıya çalışamazsın.
Hüseyin geldi mi yavrum?
Benim burada dışarıya böyle 1000 çay satmıyorum yani.
Abi geldi.
Sen hep dışarıda olmayacaksın.
He.
Hep içeride olacaksın yanımda.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu sefer ben kahvemi kendim yapıyorum zaten.
aslında <clears throat>
Melek abi domatesler seç de şey yaparsın.
Ay sağ olasın. Hem tostumu her şeyimi ben yapıyorum.
Köy domatesi mi o?
Bilmiyorum ha gelmiş.
şimdi sen bin çay satamıyorsun da bana bak.
Emine'ye veririz de melemen yapar sonra. Onlar şimdi şeye gidecek, Aziz Esra ablama gideceklermiş.
Sen bin çay satamıyorsun da diyelim.
Gel.
Yaptığı harekette çayı satacak.
Satabilir. Bana müşteri getirebilir.
Satacak. Getirecek.
Sen abiler var ya.
Bana müşteriyi çoğaltabilir yani.
Var mısın?
Sen yeni yeni boya.
Kendi işine yarar.
Öyle adam yapacak. Öyle olacak.
Bana öyle lazım aslında.
He.
Kendi işine yarar.
Kazandıracak ki kazansın.
Güler yüzüyle her
He.
Sen yeni boyandın.
şeyi getirebilir.
He.
Müşteriyi de çoğaltabilir.
He?
Yeni boyandın.
Yok şey bulaşığı sen yıka, çamaşırı ben yıka, öyle bir şey yok.
Yeni diyorum ben. Domuzlu yandım.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şartımızı koymayalım.
Yemeğe yedim.
Ben zaten yaparım ki.
Geldim.
Ben zaten mümkün olduğu kadar biliyorsun.
Yani.
Kimseye şey olmam yani.
Yani onu dedirtmeyecek.
Dedirttirmeyecek. Ben ağzımı açmadan benim işim olduğunda onu
Mesele bu. Merhaba, hoş geldin.
Sağ ol.
görmeli. En azından.
Aha sana kil tablası.
Teşekkür ederim.
Bakalım hayırlısı. Acelesi yok. Götürüyoruz şimdilik. Allah izin verdiği sürece.
Ne oldu ya akşam ya?
He?
Akşam ne oldu ya diyorum yağmur.
Aa, şimdi de görmüyorsun hava ne hale geldi.
Yağsın ne yapalım şimdi yağmur?
Bir anda yine aynı. Yok.
Yaylaya kar yağarmış.
Ne yapalım? Şans, kader, kısmet. Bir de ben ince giyindim.
Yok.
Hava havayı güzel diye gördüm.
Biri öyle dedi. Yaylaya kar yağarmış.
Ben de
Sen niye öyle giydin geldin?
Yaylaya kar yağarmış.
Senin montun var yine diyeceğim ama yaka kapanmaz.
mont var. Tutuyor bu ama yine de olmuyor. Bu da yıkmaya başladı eskide.
Olmaz. Yok.
Eskimeye başladı.
Ne yapacaksın?
Mevcut mont.
Eskimeye başladı da dikkat edeceğim. Yeniden dikkat edeceğim.
He doğru.
Bak Aziz abiye içine kolsuz giyer ama adam üşümüyor. Kanı derecesi iyi.
Ben
Mont kalın.
Adam yerine gidiyor.
Mont da kalın. İstese yakasını da kapatıyor.
Emine!
fakir
Dakika konuşmasın tabii.
Emine onu melemen yapar.
Bu çürüğünü kesmiyor ha?
Evet evet. Bay olmasın, yenir işte.
Hmm.
Yenir.
Hiçbir şey zayi etmek istemem. Benim şeyim bu.
Ben de öyle. Mümkün olduğu kadar ne varsa kullanıyorum.
Keserim çürüğünü.
Evet.
Atarım kenara.
Evet, gezmeye gidecek bunlar. Gel buraya gel gel oğluşum gel. Gel gel gel. Az gel az gel kız, seveceğim seni, az buraya gel.
Gel gel.
İyilik yavrum senden. Bak bak hemen kaçmanın yolunu arıyor bak. Bak kedi de seninle koşacak bak.
Bak bak kedi geliyor.
Bak o da niyeti bozdu bak. Sen ne yapıyorsun yavrum, köye gittin geldin, işleri hallettin.
He çok şükür. Şükür ya.
İyi yaptın.
Ya çamurla bir şey yapamıyorum ya. Öyle şey yaptım işte ektim.
Oğlum düştü kadar kadar düştü kadar, al şunu.
Aha aha işte. Buraya gel bakacağım.
Düştü. Ay hemen de kalktı kendi kendine.
Elini ayağına silecektim.
Bir şey olmadı.
Hemen de kalktı. Aferin, bir şey yok bir şey yok.
Tamam, bir şey yok.
Hiçbir şey olmadı.
Koşma. Koşmuyoruz. Bana bak.
Bana bak.
Bebeğim bebeğim. Allah'tan bir şey olmadı.
Esra'ya desen de hani ara bir şöyle Esra'ya ya.
Ya arasın.
Dur arayayım ben. Gel. Hayır hayır, kimse yok burada.
Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum.
Gel gel.
Ablalar yok oynamaya, gel.
Şişt, şişt.
Abla yok.
Kedi geliyor ha. Kedi.
Bak bak bir de kafa sallıyor bak.
Ana.
Gel arayayım bak.
Olmaz diyor bak. Az buraya gel az az gel az. Gel gel.
Abla var, gel.
Gel bir şey vereceğim. Gel oğluma gel.
Yola çıkardı ya. Aa. Bu da başı oynuyor.
Anam ne gördü bu şimdi?
Ha bu da başı oynuyor ya.
Bu ne gördü? Geliyor mu ha?
Bilmiyorum ki gidiyor ya. Yola çıkardı.
Gelsene içeriye, Meral abla da var gel.
Hı?
Sen ne yaptın, ne ettin?
Yola çıkıyorum. İyiyim çok şükür. Bir bakalım dedik.
Ne yaptın? Köylerde işler hallettin mi? Ne güzel hırkalar giymişsin. İyi olmuş bak.
He.
Üşümezsin.
He. Giyeceğim.
Hava soğuk yavrum.
Evet giyeceğim.
Annem nerede gelir şimdi?
Evet.
Anne! Gelirler şimdi. Ben dedim onlara hazır olun da. Az gelir misin? Az seni bir sevecektim ben ama hiç sevdirmiyorsun kendine. Acık öpebilir miyim? Ay ay olmaz olmaz, az gel az gel.
Yüzü yüzü bal olmuş.
Bal mı yedin? Bal kaymak çocuk.
Şeker yemiştim.
Bal kaymağını içsin teyzesi. Çok severim ben oğluşumu. Oğluşumu severim oğluşumu.
Şey taksi arayayım da ben araba taksi arayayım.
Teyzen öyle mi dedi? Teyzeni ara.
Teyzemi arayayım.
Teyzeni ara, ben şu annemlere dur zile basayım. Onlar şimdi Esra ablama gideceklermiş.
Benim telefonda bozuk inşallah arar.
Bak bakalım. Az gel az gel. Şeker mi aldın? Ama sen şeker mi yiyorsun? Şeker gibi çocuk. Elif aha, şey tut tut. Kader. Ha geldi anneanne. Gelin yavrum gelin. Gelin hoş geldiniz gelin. Gezmeye gidiyorlar bu hanımlar şimdi. Gezsinler gelsinler yavrum benim.
<laughs> Darılma değil mi?
Anacığım. Anam, anam yerime yerime.
Ne yemedi?
Anacığım ben gitmeyince içine oturuyor. İlla ben de gideceğim. Ben nereye gideyim? Eşim de yok burada. Kuzum. Kuzum çok tatlıya, çok tatlıya.
<laughs> Kız nerede?
Az gel, az gel.
Okulda o.
İyi.
Ama öptürmüyorsun. Çok ayıp, çok ayıp. Bak kaçıyor bak. Ama sen böyle değildin. Sana ne oldu? Az buraya gel.
Gelmiyor bu.
Sana ne oldu? Az bak ağzı, ağzı yerim ama çok tatlısın.
Bu niye öyle etti geliyormuş ya?
Merhaba canım. Anne istersen içeri gir yavrum, biraz esiyor gibi. Araba gelene kadar içeri gir. Emine az içeri götür onu.
Gel içeri gidelim.
Olsun, arabada gideceksin. Arabada gideceksin yavrum, haydi. Gel yavrum gel. Gel.
Sen bana bir şey versen ağzına.
Peçete ağzına mı? Anne maskem yok ki. Emine para vereyim. Az oradan al bir tane eczaneden.
Eczaneden alayım.
Gelsin gelsin anacığım.
He he o var.
Hava alsın. Tam da geldiğini de olsa. Kızını da görmüş oldun. İyi oldu, anam özlüyor. Yavrum ayakta kaldın ha. Sen gelsene.
Beren Hanım otursana oraya.
Araç şimdi gelir gel. Gel gelince şey yaparsın.
He he. Yollayacağım dedi.
Yavrum sen oraya otur.
Gelirken giderken dedi parayı ben vereceğim dedi. Sen gel.
Sen otur rahat rahat.
Küçük herifim.
Şık annem değil.
He he he.
Annemin maşallahı var.
Evet, onun güzel
Nazar değmesin.
Benim eskiden beri bana dediler ki
Anam biz kim? Asıl güzellik bunda zaten. Annem de.
Evet.
demiş ki dediler ki sen dediler
Bak.
Ne böyle giyiyorsun?
Daha yok, daha yok, daha boyuna şeker yok.
Hayır, hayır.
Ben kardeşim dostudur.
Şeker ye, şeker ye.
Ben beni bir
Hey, İçin dışın hep şeker oldu
Cüz, cüz.
Değil mi?
oğlum.
Cüz, cüz.
Ben kardeşim dostudur.
Oğlum öyle oluyor mu oğlum?
Cüz, cüz.
Aynen.
Ama oh öptüm, öptüm.
Allah yani güzel olmuş çocuklar ne verdi?
Ama yavaş git, yavaş git, düşüyordun.
Kızın çocuklar hep kıza benziyor. Öbür
Aynen.
Küçük herif.
kıza tombul mu? Ben kızım.
Güzel
Küçük herif.
Hiç görünmüyor Meral.
He?
Niye görünmüyor?
Anneme gideyim, anneme bakayım.
Annesi hasta ya.
Annem
Kendisi de
Annem hasta.
mi bakıyor?
He.
hasta.
Allah geçmiş olsun.
Ay kendim de hastayım, annem de hasta.
Allah kolaylık versin. Allah geçmiş olsun.
He, he, aynen. Aynen.
Geçmiş olsun yavrum. Ne yapacağız?
Aynen.
Hastalık da bizimle.
Daha o tarafta.
Allah'ım kendini gecine versin, yani cümlemize bize de.
Telefon çalışmıyor. Cihan taksiyi arasana.
Yok, bunun telefonu almıyor.
Numarasını vereyim de ara.
Bu da bu kendini çok sevdirmiyor. Muhammed.
Muhammed daha.
Bunun adı Muhammed.
Allah'ım
Senin
Muhammed.
Allah'ım.
Muhammed'inden bu da. Bu da senin Muhammed'inden.
Melekleri çekme oğlum.
Tamam. Azıcık çektim.
Senin Muhammed'inden.
Buraya gel.
Gel gel.
Evet.
Allah uğrumuzu etsin.
Az gel, az gel.
Hiç Muhammed
Az gel aşkım, az gel. Sen gel sen.
Al Muhammed al. Muhammed.
Gezmeye mi gideceksin çocuğum? Çocuğum sen gezmelere mi biliyorsun? Az buraya gel.
Orası cız.
Ama orada köpek var.
Orası cız.
Hav yapar sana.
Cız.
Bak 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 nasıl kaçıyor, bak bak. <laughs>
Aa, hemen geldi.
Aa, araba hemen gel. Anne gelin. Emine tut, Emine. Emine annemi tut.
Ana dur dur dur.
Kendi binecek. Annemi öne atın.
Aynen güzel.
Emine annemi öne at.
Gel.
Annem öyle otur.
Gittiler. Nereye gideceğiz diyor. Bizim YouTuber ablaya mı diyor. Evet arkadaşlar, bizimkiler gezmeye gittiler Esra ablama. İyi biçip gelecekler Allah'ın izniyle. Anacığımın aklı bende kaldı. Sen götüremedim.
Evet. Aynen.
Dedim ki yavrum ben nereye gideyim?
Kız biz de gitsin. Kız biz de gitse gel.
Nereye gideyim?
Kız biz de gitse gel.
He, nereye gideceğim dedim.
Şey, az bir 10 dakika molayla gidelim de çayı yemeğini yiyip gelelim.
Aynen sen bir git gel.
<laughs>
<laughs> Ben gitme gidemiyorum. Benim çünkü bak eşim de gitti köyün tepesine çıktı.
Ben gider seni kötülerim orada.
Gelecek. Canımsın sen, beni git kötüle. Ne anlatacağım bari bana söyleseydin iyiydi.
Kötü bir şeyin yok ki ama Allah'a çok şükür.
Allah razı olsun bir tanem.
Kötü bir şeyin yok ki.
Ay Allah razı olsun.
Mükemmelsin. Çok iyisin.
Çok teşekkür ediyorum. O senin kalbinin güzelliği.
Çok temiz kalplisin. Çok iyisin.
Senin o kalbinin güzelliği Meral ablamız bizim için.
Evet, çok iyisin. Çok iyisin. Annesini seven, annesini şey yapan yani cennetlik.
Ay anamdan vazgeçemem. O benim her şeyim.
Hem bu dünyada hem öbür dünyada.
Kesinlikle. Allah'ıma şükürler olsun.
Hem bu dünya kazanın hem öbür dünya.
Benim önceliğim annem.
Ne güzel, ne güzel.
Ondan sonra çocuğum.
Ne kadar güzel.
Eminem. Öyle yapacak bir şey yok.
Evet. Yani Allah işte ona göre he.
Tabii eşim de önceliğim. O da önceliğim.
Allah işte o temiz kalbi he.
Sırayla hepsini.
Allah o temiz kalbine göre veriyor yani.
Allah razı olsun yavrum.
He.
Çok teşekkür ederim. Ne yapalım? Hayat öyle, dualarla ayaktayız.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Önce Allah'ın, sonra onun duası, annemin duası.
Tabii ki Celle Celle. Tabii ki.
Onun sayesinde her şeyi halledebiliyorum yani.
Tabii ki. Aynen.
Şükürler olsun ki.
Aynen. Yoksa şu burada bu çay ocağıyla mesela ne döner?
Yoksa neyle olacak?
Allah temiz kalbi tabii ki temiz kalbinle anne sevgisi.
Dönmez. Onun duasıyla dönüyor. Emin ol. Evet. Allah razı olsun.
Tabii ki.
Ona olan o şeyimi Allah biliyor.
E, Cevle cevle.
Arkadaşlar geldi. Neyse arkadaşlar, bu vlogumu bitireyim. Akşam tekrar Allah izin verirse bir vlog daha yapacağım inşallah. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız.